Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Benim adım Batuhan, Yalınç Üretim adında bir kanal kurdum. Bu kanalda sizlerle birlikte yeni başladığım muhabbet kuşu üretimiyle ilgili videolar atacağım. Muhabbet kuşları, yuva açılımı, yeni kuş pet shop turları, aksesuar turları falan filan. Ben ağırlık olarak salma üretim yapacağım. Gördüğünüz gibi. Ama burada kafeslerim de var. Daha kafeslerim gelecek. Buradaki kafesten iki tane daha var. Yani altı göz bu toplamda. Onları üst üste dizeceğim. Bunlar bana yeter. Ben salma üretimi daha çok seviyorum. Daha çok verim alındığını düşünüyorum. Tabii ki de salmanın kötü yönleri var ama bir hastalık bulaştığında diğer kuşlarda bulaşıyor filan. Ama bunları göze alarak başlamalısınız bu salma üretimine. Kuşlar doğal ortamında gibi hissettikleri için daha çok verim, daha çok keyifli oluyorlar. Benim amacım üretim, para kazanmak amaçlı değil, sadece hobi, hobi amaçlı yapıyorum. Bana destek olun, birlikte büyüyelim. İyi günler, görüşmek üzere. Daha çok video gelecek. Bildirimleri açıp abone olmayı, like atmayı unutmayın.